İşte Sultanahmet Meydanı'ndaki miting. O zamanın genç üniversitelileri halkla baş başa kaynaşarak ilerliyorlar. Bütün Sultanahmet Meydanı dolmuş. Müslümanlar ölmez ve öldürülemez diye siyah bir bez üzerinde beyaz bir yazı. Sanki Türk milletinin alın yazısını, kaderini bir kere daha çiziyor. Kabalaklar, fesler, kalpaklar birbirlerine karışmış. Kadın erkek kaynaşmış bir cemaat. Ortalarında siyah bir bayrak dalgalanıyor. Kürsüde bir hatip, Türk milletinin hürriyet azmini, istiklal azmini, zulme karşı kafa tutmak andını tekrar ediyor. Bütün kalabalık bir tek vücut olmuş gibi aynı sesin etrafında bir insan denizi dalgalanıp duruyor. İşte Türk kadınları. Bütün tarih boyunca baskılara, değişikliklere, medeniyet değişmelerine rağmen ana dillerini oğullarına kanlarıyla birlikte vermiş olan kadınlar. Kürsüde de bir kadın var. Hepimizin tanıdığı büyük romancı Halide Edip adı var.
Fatihlerin, Yavuzların, Kanunilerin ülkesi istiklalsiz kalamaz. Birbirimize ellerimizi uzatalım. Tek bir hedefe, yalnız Türk istiklal ve hürriyeti gayesine doğru yürüyelim. Vatan behemhal kurtulacaktır. Milyonlarca kahraman evladının omuzlarında yaşayan aziz ve mübarek vatan. Sen bu eşsiz sayısız kahraman evlatlarında haklı olarak övün. Sahibi bulunduğun ateşli, mefkureli Türk gençliği senin fedakar koruyucularındır. Bu eşsiz kahramanların gölgesinde sen ebediyen payidar olacaksın.
Toprağımızın üstünde şerefsiz yaşamaktansa toprağın altında yatmayı şeref.